Ya gönül kuşumuz? Onu hapsettiysek içimizdeki öfkeye, bir kibre hapsettiysek onu, uçmak istiyor da uçamıyorsa?
Ya kızı kaybolan ben. Cezayı çeken ben. He. Bu nasıl iş ben anlamadım. Bu nasıl iş ya yenge?
Kaldır ayağını, kaldır. İndirme.
Bir şartla affediyorum.
Nasıl yani? Evi yıkın yenisini mi yapın diyorsunuz?
Yok, orasını size bırakıyoruz. Nasıl isterseniz siz bilirsiniz.
Lan. Ne oldu lan? Bayıldı.
Şimdi sizler kendi çapınızda bir şeyler yapmaya çalışmışsınız ama becerememişsiniz. Sanki sizin başka bir kayanın yani yardımına ihtiyacınız var gibi geliyor.
Nasıl yani?
Ben size destek olacağım. Yatırım yapacağım. Ama benim de bazı şartlarım var.